SGK'ya ait 5 hizmet daha e-Devlet'ten sunulacak. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Sosyal Güvenlik Kurumu'na ait 5 hizmetin daha e-Devlet üzerinden verileceğini duyurdu. Covid-19 pandemisi nedeniyle vatandaşlarımıza evlerinden çıkmadan hizmet sunma gayreti içerisinde olduklarını belirten Bakan Selçuk, e-Devlet platformunda SGK'ya ait 154 uygulamamız oldu. Tüm kurumların kullanım sayıları değerlendirildiğinde SGK uygulamaları 2020 yılında %20,3 ile ilk sırada yer alıyor, dedi. SGK, tıbbi malzeme, reçete, rapor ve katılım payı tutarları e-Devlet üzerinden görüntülenebilecek. E-Devlet üzerinden hizmete açılacak yeni uygulamaların detayları şöyle. Uygulamayla medikal market, işitme cihazı merkezi veya medikal eczane yoluyla temin edilen tüm medikal malzemelerin listesi sorgulanabilecek. Sağlık hizmet sunucu tarafından düzenlenen hasta alt bezi, tıbbi sarf malzeme, işitme cihazı ve hazır ortez, protez gibi medikal malzemelerin kullanımına ilişkin raporlara yönelik de bir uygulama olacak. Ayrıca sistemde tüm bu malzemelere ait SGK tıbbi malzeme reçeteleri, raporları ve reçetelere ait katılım payı tutarlarının görüntülenmesini sağlayan bir hizmet yer alacak. Borcu yoktur belgesi alınabilecek. Bakan Selçuk, yeni hizmetler içerisinde 4A, 4B ve 506 sayılı kanunun geçici 20. maddesine tabi sigortalıların ve hak sahiplerinin hizmet birleştirme başvurusunda bulunabileceği bir uygulamanın bulunduğunu ifade etti. Buna göre iş yeri tescili olmayan ilgililer e-Devlet üzerinden borcu yoktur ve iş yeri kaydı yoktur belgelerini de alabilecek. En çok kullanılan ilk 20 uygulamadan 6'sı bakanlığımıza ait. 2021 yılının başından bu yana en çok kullanılan 20 e-Devlet uygulamasının 6'sı bakanlığımıza ait. Bunlardan 3 tanesi de SGK hizmetleri.